Beklediğin her kimse gelmeyecek galiba.
Aa, Burhan? Ben...
Neden bana yalan söyledin? Ne işin var burada senin?
Aa canım kusura bakma, çok beklettim değil mi? Adım Sevinç, çaktırma. Bir an olsun gittim sandım biliyor musun?
Hoş geldin.
Vallahi ne desen haklısın, işlerim anca bitti. Aa Burhan Bey değil mi? Adım Sevinç. Burada olduğunuzu bilseydim eşimi de çağırırdım. Esma sizden o kadar çok bahsetti ki tanışmanızı çok isterdim. Ben çok acıktım, bir şeyler yiyelim mi?
Tabii. Burhan? Sen ne yapıyorsun burada? Sergiye gitmeyecek miydin?
Gidecektim de önce bir şeyler yiyeyim dedim. Sonra da seni burada görünce.
Ne tesadüf değil mi?
Gerçekten çok büyük tesadüf.
Esma'cığım bu akşam Ayla ile buluşmayacak mıydın?
Evet ama Ayla'nın son dakika bir işi çıktı. Gelemedi. Ben de hazırlanmış bulundum. Sevinci arayayım dedim.
Zaten ben de o yüzden geciktim. Yoksa bilseydim işlerimi ayarlardım. Bilirsin bekletmeyi hiç sevmem.
Bilmez miyim? Cihan?
Nasıl geçti yemek? Anlaşabildiniz mi Sevinç'le?
Senden korkulur vallahi. Nasıl ayarladın bunu? Yani sen Burhan'ı nereden gördün?
Bizim işimiz bu. Her durumdan haberdar olmak, tufaya düşmemek. Ayrıca biz sevdiğimizi arada bırakacak kadar kansız değiliz. Her durumda koruyup kollamasını biliriz.
Yani var ya bir an öleceğim zannettim. Yani Burhan oradayken ya sen de içeri girseydin? Ay aman Allah'ım. Düşüncesi bile korkunç.
O zaman düşünmeyelim. Hadi gel. Bu gece heba olmasın.
Ne? Delirdin mi sen? Bana bu kadar adrenalin bu akşam için yeterli. Yani yeter artar bile hatta.
Ama ben seni çok özledim. Bak çok şey kaçırıyorsun, söyleyeyim.
Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun? Burhan bütün gece bizimle beraberdi. Ve şu anda da arkamdaki arabada beni takip ediyor. Ha, bu gece olmaz.
Demek bu gece de kendinden mahrum bırakacaksın beni.
Sen özlemeye devam et. Nasıl olsa sonra acısını çıkartırız. Tamam mı?